Anne!
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey
Böyle kaybetmek başka hocam. Böylesi çok acı.
Temiz kalpli çocuklar ama bizim işler dikkat gerektirir yani.
almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış
Hani bir şey olsa bizi vururlar, öldürürler ya.
Emre!
görmeden gidiyorum.
Emre! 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 Emre!
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış
Emre! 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 Emre!
Çocuklar hiç ölmez zannedildim.
görmeden gidiyorum.
Meğer ölülermiş. Canımız yanacaksa da çaresizlikten, imkansızlıktan değil.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Yiğitlikten alsın değil mi hocam? Mertlikten alsın. Öyle değil. Öyle değil mi?
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyorum. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Sen nasıl bir anasın? Mehmet çok hasta. Ateşler içinde. Belki de ölecek. Ne? Ya o da ölürse? Ya o da zatürreyse? Sen niye bıraktın ki çocuğunu?
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyor.
Günah değil mi ona?
Uyanıyorum, başımda sen varsın. Neden? Çünkü sen benim kardeşimsin. Ama o hiçbir şeyim değil benim.
Keşke babam yerine sen ölseydin.
Keşke.